Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition oyununa grafik modu nasıl indirilir ve Türkçe yama nasıl yapılır videosuyla karşınızdayım. Hadi o zaman arkadaşlar videoya geçelim. Buradan video diyorum ve evet. Şimdi arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi bir tane WinRAR, bir tane de klasör var. Bunlar modun şeyi arkadaşlar. Ben size videonun açıklamalar kısmında bir tane link vereceğim. Oradan dosya TC sitesine gideceksiniz. Burada kelime fazla olduğu için arkadaşlar bu S harfini almamış. Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition modları yazıyor. Bu saniyenin bitmesini bekleyeceksiniz. Sonra dosyayı indir diyeceksiniz. İndikten sonra masa üstüne atın. Buradan sağ tıklayıp tümünü ayıkla diyeyim ve bu şekilde olacak. Şöyle bunu koyalım. İçinde Türkçe yama var. Türkçe yamayı da arkadaşlar ben buradan indirdim. Haberiniz olmuş olsun. Eğer olur da benim attığım şeydeki çalışmazsa, çalışıyor da hani çalışmazsa ya da dosya size kayıp olursa filan sitenin linki orada arkadaşlar. Direkt şurada sitenin linki. Ve burada da gerek Türkçe yamaya gerekse de grafik modunu nasıl indireceğinizi ve oyunda nasıl etkinleştireceğinizi anlattım. Şimdi o zaman ilk başta grafik modunu kurmakla başlayalım. Şimdi buradan grafik moduna tıklıyorum. <clears throat> Ben buradan kendi reshade'imi açacağım. Şuradan biz direkt Türkçe yamaya gelelim. Atılacaklar. Tamam. Şimdi Reshade'i açtınız. Reshade'i açtıktan sonra şurada Shadow of the Tomb Raider sot tr.exe var. Buna tıklayın. Next deyin. Direkt 10, 11, 12 yazıyor. Next deyin. Burayı hiç ellemeyin. Next deyin. Sonra finish deyip modu bitirin arkadaşlar. Şimdi ise Türkçe yamayı kurmaya geçelim. Bu bilgisayar diyorum. Yerel diske diyorum. Ben de oyun Epic Games'te inik. Buradan Epic Games'e giriyorum. Shadow of the Tomb Raider'ın içine giriyorum. Ve bu gördüğünüz iki dosyayı şöyle kopyalayıp yapıştır diyorum. Hedefteki dosyayı değiştir diyorum. Ben de zaten Türkçe yama yüklü, ben onun üstüne kurdum. Şimdi ise buradaki işimiz bitti. Şimdi ise oyuna geçmeden önce ben ekrana birkaç tane fotoğraf koyacağım. Yani öncesi ve sonrası diye. İlk başta onları bir görün. Ondan sonra videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, fotoğrafları gördünüz. Şimdi şuradan Shadow of the Tomb Raider'a giriyorum. Oyunumuz açılsın. Evet, oyunumuz açıldı. Seçenekler diyorum. Benim grafik ayarlarım bu şekilde. Göstereyim. Bunu tam ekrana almayın. Bunu özel tam ekrana alın. Çünkü özel tam ekrana alırsanız şu her sayısını ve VSync'i açabilirsiniz. Bunu böyle yapın. Grafik ayarına gelin. Grafik en yüksekte arkadaşlar, görün. Tamam diyorum ve oyna diyorum. Evet, yukarı ekranda gördüğünüz gibi bir tane menü çıktı. Bu modumuzun kurulduğu anlama geliyor. Şimdi ise oyunda etkinleştireceğiz bunu. Ve sizin için de birazcık oynayacağım. Sesi biraz bende fazla. Şunu kısayım. Buradan klavyeden home tuşuna basıyorsunuz. Buradan skip tutorial diyorsunuz. Buradan şimdi açacağımız dosyalar şunlar. AMD Fidelity Fix, DPX, HDR ve Vignette. İsteğe bağlı olarak da burada tint var. İster bunu açın, isterseniz kapatın. Bu daha böyle yumuşak bir görüntü sağlıyor size. Evet, nelerimiz açıkta? AMD Fidelity Fix, DPX, HDR ve Vignette. Home tuşuna basıyorum ve devam et diyorum. Sizin için birazcık oynayacağım. Ben dediğim gibi oyunun bir %40'ına geldim. Tamam.
Bu arkadaşlar oyuna grafik cilalaması yapıyor. Haberiniz olsun.
Umuke, jach kabet in like sikinba'on ulak kulbatelo, unyabil tintialo nomacho, bale laili kuxanobe, yanin wesi conjelu beital inbalte tikone, tzok walaj linkesba'ex.
Evet, ekranımız geldi. Home tuşuna basıyorum. Çalışıp çalışmadığını görün. Şöyle. Bunu zaten bir kez yaptıktan sonra bir daha yapmanıza gerek yok.
Beixikon le bejo, ixajawun.
Şuradan ben bir kamp ateşine bir gideyim.
I should have done something.
İki tane beceri puanı lazım. Tamam. Ben bunu açacağım. Ya da bunu. Şimdi şuradan geri geliyorum. Aa durun, size şeyleri göstereceğim. Bekle.
I should have done something.
Oyunu bilmediğiniz için.
Now Unuratu is captured.
Burası beceri puanları kısmı. Ben bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan yükselte yükselte yaptım bu kadar. Burası da envanter. Yay. Yayın geliştirme yeri. Tabanca. Normalde tabanca bu. Siz buradan ek olarak tabanca seçebiliyorsunuz. Tüfek bu. Bunu seçebiliyorsunuz. Ben de pompalı bunda seçik. İsterseniz de yakın dövüş silahı olarak tırmanma baltasını şu da yapabilirsiniz. Kıyafetlerimiz var. Şu an arkadaşlar yerlilerin bölgesinde olduğumuz için şu mavi görünümlü kıyafeti giyemiyorum. O yüzden Kratos'a benzer bir kıyafet giydim. Burada da teçhizatlar var. Bu teçhizatları arkadaşlar bazılarını dükkanlardan alabiliyorsunuz. Yerli parası var oyunda. Ondan alabiliyorsunuz. Hızlı seyahat kısmı var. Hızlı seyahat yapmayacağım. Şimdi ise
Bale inkat in wile.
oynanışa geçelim. Şimdi ne yapıyorduk ilk başta? Şuradan. Tamam. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi yansımaları ve oyunu daha güzel gösteriyor. Evet. Şimdi
Satana Pilikawich.
abla sövme, harbi yayı saplarım sana. Meyve dolu. Tamam. Nereye gidiyoruz lan? Aha, köprüden geçeceğiz galiba.
Yan juntul makweye,
Ya da oradan mı gideceğiz? Galiba oradan gideceğiz. Ben bir suya atlayayım. Bakın su öncekine göre daha detaylı ve daha akışkan. Şurada yerde bir şey var, onu alalım.
May they all be cursed.
Hapşırasım geldi de. Şimdi. Şuraya bir girelim.
I'm sorry. No one may enter.
Yılan muhafızı kıyafeti gerekli. Bekle, bu yılan muhafızı kıyafeti şu mu? Dur bakayım. Bir önceki kayıta geç diyeceğim. Bizim alttaki kör abi bize bir tane kıyafet vermişti. O mu? O mu lan?
Bale inkat in wile.
Ya umarım o yeşil kıyafet değildir ya.
I should have done something.
Yılan muhafızı. Aynen bu. Bunu giyeceğiz. Şahtı şahbaz oldu Allah'ım, Lara'ya bak.
Sika, yantanilo. Eti. Ikitanilo, almejen.
Neyse. Oyun giy diyorsa giyeceğiz. Geç şuradan. Şunu da al. Hayvan derisi var. Güzel.
Impossible. I can't carry any more.
CTRL ile suya dalıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Shift ile daha hızlı gidiyorsunuz. Space'le de çıkıyorsunuz böyle sudan. Şu abimizi ben bir...
May they all be cursed.
Lan seni ben nasıl çıkaracağım?
<sighs> Have you come to finally kill me?
I'm not with the cult. I'm a friend here to free you.
That's an effective disguise. Can you use it to free the others? And find Colqui?
I hope so, but I don't know what happened to him.
He's alive. Colqui's alive. In the confusion, I heard him shout, ordering a retreat. I'm sure he's alive.
Tamam tamam. Sen bana bırak. Burası şu. Tamam, şimdi girebiliriz. Hadi şimdi götün sıkıyorsa alma. Yılan muhafızı kıyafetini de giydim. Geç şuradan.
All these fallen soldiers, far more rebels than cultists.
Demek ki yılan muhafızı kıyafetini giydiğimiz zaman bunlar bize karışamıyor. Güzelmiş.
Hachebanu chik in topikonop. En jumpel bateneloch helbi shunaje.
Beishan intukul, minanu nukolov, malov, yetel mishutz kansanilobi, tsokiliujetz tantike.
Beyler geçebilir miyim?
Bailey kun uchulo.
Sağ olun, sağ olun.
Hachwajel un bilton utzil waminan kukulkantik wignalone?
Allah'ım şuraya bak. İçerisi cesethaneye dönmüş.
Mabeyo, mabeyo, metesh utz. Zaheshten jumpel yetel papesh. Kimiltani Chaexterotzil.
Dolu. Tamam.
Helbishe, tulakal laxilon.
Merhaba, merhaba, kolay gelsin. Lara çık buradan, çık çık çık. Şurada okunacak bir yer var.
This describes something nearby. They stand back to back, two brothers in arms. I lie at the feet of the one who watches the shaded serpent.
Başarım aldık.
Tasi, ubatel kambalil.
I should have done something.
Kamp ateşi var. Bu kamp ateşi arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Now Unuratu is captured.
Otomatik save almamıza yarayan şeylerden bir şey.
And the other rebels, they'll make an example.
Hani manuel save alma yeri de zaten burada. Ama siz gene de bu kamp yerlerine gidip etkileşim sağlayın. Hani kamp yerini gördünüz ama girmediniz. Oyun sizi ta en baştan başlatır, haberiniz olsun.
Lara, your serpent guard disguise is good. I discovered the passphrase for the prison where they're holding my mother. Innocent eyes will blink at dawn, when weakness falls away.
Understood. We'll get her out, Etzli.
There's one more thing. Hakan has been captured. He's my friend Kiara's dad. If he is sacrificed,
I'll see what I can do. I don't have enough space for that.
Bunu. O burası kasap belli oldu. Burada mağaza filan bir yer var mı?
You there, girl! Get away from that door! Your rebel father will die for his actions.
That must be Kiara, the girl Etzli mentioned.
Tap.
Which means Hakan is in that cell. I've got to find a way to get him out.
Uy, intan.
All full up. Can't carry any more.
Bu yeşil şey niye?
I'm sorry, Ahau. Please don't hurt me. I only wanted to say goodbye to my father.
I'm not gonna hurt you, Kiara. I'm with the rebellion.
How do you know my name?
Your friend Etzli told me I should help you.
He did?
Yes. So why don't you tell me what's happened?
My father blames Kukulkan for Mother's death. I told him that nothing would bring her back, but he didn't listen. He tried to kill Kukulkan and now he's going to die and I will be left all alone.
Hey, it'll be okay, little one. Maybe I can help.
Really? There are other rebels here in the square. They want to help as well, but they are too scared. Maybe you can convince them.
I'll do whatever I can, Kiara. I promise you. I won't let them take your father from you.
Thank you, Ahau.
Lara da babasını kaybetti ya.
Call me Lara.
Ondan bu mevzuya biraz şey. Bunlar kim? Bunlar başka şeyler.
I'm tired of listening to this rebel moan. Let's get on with the killing.
Does your taste for blood outweigh your delight in hearing a man suffer?
Ugh, it's too heavy.
Always.
I'll need to find some help. I'd like to see the prisoner.
With respect, Ahau, but he is to be executed on orders from Kukulkan himself. And may I also suggest you leave the square for your own safety.
I want to free the prisoner, but I can't do it alone.
You must be the Ishiki Unuratu spoke of. If you can make it safe, I will help open the door.
Tamam. Eyvallah.
Blessings, Ahau. Are you enjoying the executions?
The executions? Of course, but I need you to stop the prayers for now. Are you still willing to help?
Yes, as soon as the guards are gone. Why did the attendant sound the horn?
Nöbetçiler gider gitmez yardım edeceğim.
I'm sure there's a reason. Remain alert all the same.
Would you play your instruments for an envoy of the gods?
We would be honored, Ahau.
Don't be alarmed. I'm a friend of Unuratu's. I'm trying to free the prisoner and I need your help.
And now music?
Of course, but those guards will kill us if we get too close.
Will this execution ever happen?
Deal with them. Come on, wait for you, friend. We better make sure everyone stays in line.
Okay, the guards are gone.
Hadi hadi.
Then we must move, now.
Shall I sound the call to prayer?
Not yet.
Şu an A tuşuna basıyorum.
This won't work. Both levers need to be held open if I'm gonna get inside. I need to all full up. It's safe now. Help me open the door.
Yes, we must move.
Hadi hadi. Tamam, indireyim mi lan bunu?
Together now.
Hadi hadi hadi.
The way is clear.
Eyvallah.
What do you want, priest?
Don't worry, I'm a friend.
I do not have any friends that look like you.
Trust me, I'm a wolf in sheep's clothing. Your daughter's waiting. Can you walk?
Papa!
Kiara!
Damn!
Kiara! Go! Get someplace safe. I will find you.
Bekle. Bizde şey var.
I'll find us a way out of here.
I remember me now.
Seni çıkaracağım.
You are...
1 2. Aha bu da 3. Tamam. Burada alınacak bir şey var mı? Yok. Dayı gel bakayım sen bir.
Through here. Stay close.
These are the old barracks. This way. Kiara, I am coming.
Tamam, kızına gidiyorum, bekle, anladık. De hızlı gitme yani.
The way out is blocked.
Dikkatli gitmen senin yararına.
Sokin Waletech, Kabein Tutzolon Tekajo.
If we work together, we can move this stone.
Thank you for showing me the way.
You helped.
Not that. The way to what's important. To my daughter. Here, this knife. It belonged to my wife. I was going to kill Kukulkan with it. I have no use for it now.
İnce bilenmiş bıçak.
Papa!
Oh, Kiara!
I thought I was never going to see you again, Papa.
I am so sorry, my sweet child. Let me look at you. I promise I will never leave you again. Come on. Let's go home.
Ve tamam. Eyvallah.
Only the exalted and knowing may enter this sacred ground.
Innocent eyes will blink at dawn when weakness falls away.
You may enter.
Tamam, sağ olun. Şimdi ben oyunu burada bir kaydedeyim. Ondan sonra da çıkayım. Videoyu bitirelim.
Oyundan çık. Tam ekran kamera. Ve tamam. Evet arkadaşlar, size bu videoda Shadow of the Tomb Raider oyununa grafik modu ve Türkçe yama nasıl yapılır, yani yapılacağını gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma arkadaşlar abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.